Kayarsam iki çubuğu da göstereyim. Başladı mı? Video bitti, tekrar başlattık. Birinci videonun son bölümünün devamı. Sağa kaydık. Şu an boşluk tekrar bitti. Bakın sol çubuk boşlukta, sağ çubuk duvar dışında. Ve burada tekrar sağa dönmemizi söylüyor. Şu şekilde devam ettiğimiz zaman bakın şurada da taşlar var. Aynı duvarın kenarına şu şekilde gelen. Burada da yaklaşık 1, 2, 2,5. 2,5'a 2,5 bir oda ya da mezar var. Yaklaşık derinlik 3 metre civarı. Tekrar alalım. Bakın çubukların uç kısmı çarpı yaptı şu an. Yani birbirine temas edecek oldu. Burayı ayağımızla çiziyoruz derinlik alırken. Veya taş koyuyoruz. Devam edelim. İlk giriş duvarının orada kapandı. Bakın. Hafif adımımızı atınca boşluğa düştük. Kapandığı yeri de çiziyoruz. İçerisi zaten boşluk. 1, 2. 2 metrede biz bu odanın üst tavanına geliriz. Burada bakalım. Fosfor 1'e aldım. Oradan da fosfor 1'e al. Fosfor tepkisine bakıp sonra videoyu bitirelim. Fosfor 1.
Şöyle boşluk 1'deydi en son. Bir dakika. Fosfor 1 değil mi?
Evet.
Şöyle gördüğünüz üzere.
Şöyle mezar ya da oda her neyse onun sol tarafındayım. Bakın yön verdi. Devam edelim. Şu an bakın tepkilerine bakın. Sıktım şu an. Şu taraftan gelelim. Kapandı çubuklar. Bakın bura hep fosfor tepkisi ve şurada bitti. Şu taraftan tutarsam odanın sol tarafında hiçbir fosfor tepkisi yok.
Ve şu kısımda sağ tarafında çubuklar fosforda bitiş noktasına göre kapanıyor. Son olarak sadece burada diş frekansına bakıp videoyu sonlandırıyoruz. Dişe aldık. Oradan da dişi al. Kafatası ne tarafta?
<clears throat> Fosfor 1'deydi gördüğünüz üzere. Diş sadece
Evet. Sadece
şöyle göstereyim diş frekansı.
burada aynı şekilde diş frekansında tekrar tuttuk çubukları. Devam edelim. Bakın şimdi burada sadece şu kısımda diş frekansını verdi. Sıkınca ortasından tuttuğum zaman fosforun boylu boyuna bir de sadece üst kısımda diş frekansını verdi. Şimdi dişin derinliğimi alayım ben. Kafatası ne kadar şeydeymiş mesafede. Bakın ilk sinyali verdi burada. Şurayı belirle ayağımla. Tepki verdi. Teyit etmek için sıkıyoruz. Bakın. 1, 1,5. 2 metrede odanın üst tavanını almıştık. Yaklaşık 3,5 metrede. Şimdi diş frekansında olduğu için bakalım. Şurada yine atılmış mezarlarda. Bakın şurada var. Muhtemelen bu atılan mezarın kafatasını şu kısma atmışlar. Şuraya baktık. Bunu da buraya atmışlar. Yine devam ettiğimiz zaman sola doğru döndü. Devam edelim.
Bunu da mezarı kazan kişiler şu tarafa atmış. Fosforda işte kesinlikle defalarca teyit edilmiş, sonuç alınmıştır. Burada cihazı <clears throat> hangi moda alırsanız o modda kullanırsınız. Ayrımını net bir şekilde gördünüz. Atılmamış mezar tespiti, atılmış mezarlardaki tepkisi, küp frekansı, hiç bilmediğimiz başka iki noktaya götürmesi hem analog bölümde hem dijital bölümde. Cihazın kablolu ve kablosuz bağlanma özelliği olduğundan dolayı çubuklara kablo takarak ya da direkt kablosuz Bluetooth mantığıyla o şekilde de çalışmasını sizlere göstermiş olduk. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. X4 Pro kullanımı zevkli ve kolay bir cihaz. İsterseniz cihazı ikinci dijital bölümle boyundan asılı bir şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz de çubukları tamamen kablo bağlantısı olmadan o şekilde de yere problarla sinyal göndererek de kullanabilirsiniz. Şöyle. Ve bir de bu cihazın şu özelliği var. Yerde cihazı aldık. Eğer çantamızdan çıkan ikinci bir kablolar var. Onlar şunlardı. Örneğin şu cihazı boynumuzda taşıyıp hiç diğer cihazla uğraşmadan bunu kullanmak istiyorsak şu soketleri ister analog bölüme ister dijital bölüme bu şekilde takıp çubukları da yine bu şekilde takarak analog ve dijital bölümü boynumuzda taşıma yöntemiyle de kullanabiliriz. Şu şekilde. Şu an yine aldık mesela değerli ve 11 kHz'de. Bakın başka şu an bu tarafa doğru yön verdi.
Bu şekilde götürüyor. Şu an biz bunu değersiz moda aldık. Farklı yöne döndü. 11 kHz'i 22 kHz'e çektik. Tamamen arkaya döndü. Biri 22 kHz'de olursa, diğeri değerli de olursa switch'in yine bu tarafa doğru döndüğünü görüyoruz. Bu şekilde de kullanabiliriz. Sadece bu şekilde kullanırken cihazda herhangi bir kısa devre yok ama metallerin üzerine geldiğiniz zaman aldığınız tepkilerde bileklerde bir uyuşma hissedersiniz. O sizi biraz yorar. Ondan dolayı eldiven kullanmanızı tavsiye ederiz. Tekrar teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Canlı yayın yapacaktık ama bulunduğumuz yerde internet yok. Bayağı bir dağların arasındayız. Vericilere çok uzak bura. Mecburen bu şekilde video çektik. YouTube kanalımızdan paylaşıp linkini atacağız. Herkese iyi pazarlar. Kapat.